Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulü rabbinâ bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbinâ Muhammed. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. فَلْيَنْظُرِ الْاِنْسَانُ اِلَى طَعَامِهِ اَنَّا صَبَبْنَا الْمَاءَ صَبًّا ثُمَّ شَقَقْنَا الْأَرْضَ شَقًّا فَأَنْبَتْنَا فِيهَا حَبًّا وَعِنَبًا وَقَضْبًا وَزَيْتُونًا وَنَخْلًا وَحَدَائِقَ غُلْبًا وَفَاكِهَةً وَأَبًّا مَتَاعًا لَكُمْ وَلِأَنْعَامِكُمْ فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ وُجُوهٌ يَوْمَئِذٍ مُسْفِرَةٌ ضَاحِكَةٌ مُسْتَبْشِرَةٌ وَوُجُوهٌ يَوْمَئِذٍ عَلَيْهَا غَبَرَةٌ تَرْهَقُهَا قَتَرَةٌ اُولَٰئِكَ هُمُ الْكَفَرَةُ الْفَجَرَةُ. Dediler Türkiye olsun hem lisani, dahi bir veznele olsun beyani. Dedim ben yan yeri kıldım figani, şu bilmem şu hayr ile efsah lisani. Kabalıkla gerek hakkı giydirim, cemali ba kemali seyyan. Dediler Türkiye olsun hem lisani. 1271 senesinde Büyük Şeyh Efendi Kaddesinde işte gece vakti manevi bir heyet geldi Büyük Şeyh Efendi. Bu Risale-i Kutsiye'nin yazılmasını emir buyurdular. Manevi bir heyet geldi Büyük Şeyh Efendi Kaddesinde. Bu Risale-i Kutsiye'nin yazılmasını emir buyurdular. Estağfirullah. Ve evhâ rabbuke ilen nahli. Ve evhâ vahyetti. Kim? Rabbuke, senin Rabbin kime vahyetti? İlen nahli, arıya vahyetti. Allah arıya ne yaptı? Vahyetti. Allah arıya ne yapar? Arı böcek daha. He, arı bir böcek işte. Allah arıya ne yapar? Vahyeder.
Peygamberlere vahiy yok. Peygamberlik ayrı bir şey, tamam mı arkadaşlar? Peygamberlere vahiy. Ama peygamberlerin dışına da ilham diyoruz arkadaşlar, tamam mı? Mevla Teala bazı şeyleri bildirir, bazı şeyler ister, bazı şeyler olur. Büyük Şeyh Efendi Kaddesallahu aleyhi manevi bir heyet geldi. Bu Risale-i Kutsiye'nin yazılmasını emrettiler. Böyle böyle bir eser yazacaksın diye. İşte aralarında geçen konuşmadan biraz anlatıyor Büyük Şeyh Efendi. Dediler Türkiye olsun hem lisanı. Dediler ki lisanı Türkçe olsun. Osmanlı arkadaşlar çok büyük alimler yetiştirmiş. Çok büyük alimler yetiştirmiş. Mesela İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri var. İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri var. Evliya Allah'tan büyük bir zattır. Müftahane Efendi'nin halifesi. Tefsiri var mesela, Ruhul Beyan tefsiri var. 10 cilt. 10 cilt. Kitap Arapça. Yazdığı kitap ne? Arapça. Kitabın bir kısmı Farsça. Biz okumaktan, anlamaktan aciziz. 10 cilt kitap. Bir cildi olsa 400 sayfa. Nedir arkadaşlar? 4000 sayfa. Biz onu okumaktan aciziz. Bu ilmi toplamak, cem etmek, yazmak. Yani düşünsene şimdi bak. Ne biçim insanlar yaşamış? 10 cilt kitap. Kaç sayfa dedik? 4000 sayfa dedik aşağı yukarı. 4000 sayfa. Misal söyleyelim. Diyelim ki ben ilim sahibiyim. Böyle bir kitabı yazdım. Nasıl yazacağım? Her harfine elim ne yapacak? Dokunacak. Yazdım. Kaç tane var kitaptan piyasada? Sen de istiyorsun ki sende de olsun bir tane. İstiyor musun? İstiyorsun. Ne yapacaksın? He? Yazacaksın.
Baba,
O kitaptan ikinci bir tanenin olabilmesi için ne yapacaksın?
ya.
Baştan sona teker teker ne yapacaksın? Yazacaksın.
Neden bunu koyuyorlar baba? Baba neden koydular?
Bu şeyi, gayreti görebiliyor, anlayabiliyor musun arkadaşlar? Yani tahsil etmek için çalışılan, sarf edilen gayreti nasıl bir çalışma olduğunu görebiliyor musun? Biz şimdi alacağız oradan. Okuyacak.
Lambur lubur şeyler okuruz ama. Lambur lubur şeyleri ne yaparız? Okuruz. Bir gazeteyi al böyle, bir gazeteyi al. Nerede saçma sapan şeyler var. Hiç işine yaramayacak ha. Kim kiminle gezmiş, kim kiminle tozmuş, kim kime kaç tane gol atmış. Akşama kadar okur adam. Ama okuma meraklısı okumaz. Dünyaya. Mesela Molla Hazretleri, Fatih Sultan Mehmet'in hocası. Ya acayip insanlar ya. Fatih Sultan Mehmet Fatih Camii inşa etti. Oraya özel bir oda yaptı. Özel bir oda yaptı. Hocasının bir kitabı var. Usul fıkıh hakkında bir kitabı var. Tamam mı? Mikat-ı Usul. Dedi bu kitabı kim ezberlerse önce bu oda dedi onun. Çok kalın bir şey değildir, tamam mı arkadaşlar? Dedi bunu kim önce ezberlerse bu oda kimin? Onun. Tabi bunu duyunca herkes ilim merakları ne yapacaklar? Ezberlemeye çalışacaklar. Kim önce ezberledi? Fatih Sultan Mehmet ezberledi. Allah'ım hevesimizi ziyade etsin ya. Allah'ım bunlara heves duymak nasip etsin. Dünyada heves duyulacak çok şey var. İnsanlar bir sürü şeye heves duyuyorlar. O heves duydukları şey için kimileri gerçekten çok büyük emek harcıyor. Kimileri gerçekten ne yapıyor? Yemiyor, içmiyor, bir sürü fedakarlık ediyor değil mi? O heves duyduğu şey için. Adam var dağlara çıkmaya heves ediyor. He, biliyor musunuz değil mi? Dağlara çıkıyor, dağa çıkıyor. Ömrü neyle geçiyor? Bir tane var gökdelenlere çıkıyor. Duydunuz mu onu? He, böyle yalın ha, böyle eliyle ayağıyla hiç öyle alet falan bir şey kullanmadan nereye çıkıyor? Gökdelenlere çıkıyor öyle. Bacadan bacadan böyle tırmanıyor böyle.
Anahtarı
Ona heves ediyor. Ona uğraşıyor adam. Onda muvaffak oluyor. Toprağa girince neyine yarayacak? Bir tanesi atmosferden çıktı, paraşütle aşağı atladı. Kaç kilometre? Yani babayı adam işi bunlar. Bu işleri yapmak gerçekten çok büyük emek ister. Bir ömür harcayacaksın bunda muvaffak olabilmek için. Bir ömür harcayacaksın bunda ne yapmak için? Muvaffak olabilmek için. Netice? Arkadaşlar biz ciddi ciddi hakikaten işe yarayacak şeyleri bulalım ama onların çalıştığı gibi çalışalım. Onların çalıştığının neticesi sadece dünyada 3-5 bir şey işte, heves o kadar sadece. Dünyada kendini tatmin olmuş hissediyor böyle. Başarılı hissediyor, memnun hissediyor kendini. Toprağa binecek ki Hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Bir sürü çalıştık, uğraştık, hiçbir şey. Çıkmadı hiçbir şey. Bir sürü emek harcadık. O emeğin %1'ini harcasaydık bu tarafa. Allah'ım doğru yerlere emek harcamak nasip etsin. Doğru yerlere emek harcamak nasip etsin. Mesela merdiveni duvara dayadın. Tamam. Ondan sonra tırmandın merdivene. Son basamağa geldin. Sonra bir baktın ki yanlış duvarmış. Merdivene tırmanmak önemli de ondan önce önemli olan hangisi arkadaşlar? Önce doğru duvara yaslayacağım merdiveni. Doğru duvara yaslamadıktan sonra merdiveni istediğin kadar tırman, yaptığın emek nereye? Boşuna. Şimdi herkes bakacak. Mevla bize bir ömür verdi. Allah'ım bana da size de düzgün düşünmek nasip etsin. Mevla bize bir tane ömür var. İki tane hakkımız yok. Bir tane ömür var. İki tane hakkımız. Günün kaçıydı arkadaşlar? Bir daha. 20 Mart 2015 bitti. Bir daha geri gelmez. Herkesin 20 Mart 2015. Dikkat edin bak. Mesela öyle insan var. Allah Teala ona çok para veriyor. Ötekini öyle vermiyor. Öyle insan var. Sağlığı çok iyi. Öbürünün ötekini vermiyor. Birinin kafası daha çok çalışıyor. Öbürünün o kadar ne yapmıyor? Vermiyor. Ama ve lakin dünyada kim varsa hepsinin 20 Mart 2015'i kaç saatti? Herkesin aynı. Herkesinki kaç saat? 24 saat, 60 dakika. Her saat. Herkesinki aynı. Bir kere veriyor Mevla sana. İkinci ne yapıyor? Vermiyor. Hani çocuğuna para veriyorsun. Oğlum al sana 1 lira, 2 lira, 5 lira, 10 lira ne? Bir daha vermeyeceğim artık. Bu senin harçlığın. Bir haftalık harçlığın mesela. Nereye kullanırsan ne yap? Kullan. Akıllı kullanır, akılsız kullanır. Akıllı kullanır, akılsız kullanır. Mevla da bize ömür verdi. İster akıllı kullanırsın, ister kusura bakmayın akılsız kullanırsın. Allah yardımcımız olsun arkadaşlar. Akıllı kullanma tarafımız az. Akılsız kullanma tarafımız çok. Tamam mı? Hoca olmakla, cemaat olmakla iş değişmiyor arkadaşlar. Akıllı kullanma tarafımız ne? Az. Akılsız kullanma tarafımız çok. Uğraşacağız. Bak, bizden öncekiler uğraştılar. Kendileri kâr ettiler, bizim de kâr etmemize vesile oluyorlar. Hem kendileri kazandılar, hem de bizim de kazanmamıza ne yapıyorlar? Vesile oluyorlar. Ancak Kendileri kazandılar, bizim de kazanmış hiç. Arkadaşlar biraz böyle öne doğru sıkışsak bir zahmet. Biraz toparlanalım böyle. Büyük Şeyh Efendi işte manevi heyet geldi.